Biz doğarken ağlıyorduk, etrafımızdaki insanlar ise gülüyordu. Öyle bir hayat ortaya koyalım ki, öyle bir hayat ortaya koyun ki, öldüğümüz zaman biz gülelim, etrafımızdakiler ağlasınlar. Biz doğduk, bebek olarak ağlıyorduk. Ama etrafımızdakiler sevinçle gülüyorlardı. Niye? Çocuk geldi. Ölürken biz gülelim, etrafımızdakiler ağlasınlar. Ne demek istiyorum? Yani öyle bir hayat ortaya koyalım. Peki böyle olur mu? Bu ağlamaktan kasıt anamın, babamın, çoluk çocuğumun arkamdan ağlaması mı? Değil. Bunu kastetmiyorum. Yer ve gök ağlasın. Semanın kapıları ağlasın. Yerde kendilerinin üzerinde bulunmuş olduğumuz toprak parçası ağlasın. Ağlar mı hocam? Ağlar tabii. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste buyurduğu gibi, İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste, her mümin için diyor gökte iki kapı vardır. Her bir mümin için gökte iki kapı. Senin benim gökte iki kapımız var. Bir kapıdan rızık iner, diğer kapıdan ise onun güzel amelleri çıkartılır yukarıya. Kulun diyor vefatıyla o iki kapı da ağlamaya başlar. Çünkü artık rızık inmeyecek ve güzel ameller yükselmeyecek. Bundan da o iki kapı da ağlarlar. Yine başka bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, müminin ardından yeryüzünde namaz kıldığı, ibadet ettiği yerler ve amellerinin yükseltilmiş olduğu gökler onun için ağlarlar dedi. Yani yeryüzünde ibadet etmiş olduğu yerler. Mesela diyelim ki şu anda bir ibadetle meşgulüz. Üzerinde oturmuş olduğumuz şu yataklar, şu işte battaniyeler, şu duvarlar filan bizim bu ibadetimize şahitlik ediyorlar. Namaz kıldığımız, oruç tuttuğumuz, ibadet ettiğimiz her yer biz öldüğümüz zaman ağlayacaklar. Niye? Bu kul bir daha benim üzerime gelecek de ibadet yapmayacak diye. Ve amellerimizin yükseltilmiş olduğu gökler de ağlayacaklar. Mümin için ağlayacaklar yani. O halde biz öyle ibadetlerimizi çoğaltalım. Öyle bir kulluk bilinci içerisinde olalım ki basmış olduğumuz her yer biz öldükten sonra ağlasın. Öyle şuurla yürüyelim. Tabi bazıları için de sevinecekler. Şimdi öyle bir durum da var. Bir hadisi okuyayım sizlere. İmam Buhari'nin tahric etmiş olduğu bir hadis. Bilmiyorum daha önce duydunuz mu bunu? Nebi Aleyhisselatü Vesselam mustarihun ve mustarahun minhu'dan bahsediyor. Yani istirahat eden ve istirahat kendisinden istirahat edilen kimseden bahsediyor. Sahabiler şaşırdılar. Dediler ki Resulullah, yani kendisinden istirahat edilen ya da istirahat eden kişi kimdir? İki kişiden bahsetti. Bir, istirahat ediyor. İki, kendisinden istirahat ediliyor. Dediler ki bu kimdir? Nebi Aleyhisselatü Vesselam dedi ki mustarih yani istirahat eden kişi mümindir. O öldüğünde dünyanın eziyet ve sıkıntılarından kurtulur ve Allah'ın rahmetine kavuşur.
Mustarahun minhu, yani kendisinden ısrahat edilen, yani kendisinden kurtululan. Kendisinden kurtululan kimse kimdir? O dedi ülkelerin, bitkilerin ve hayvanların şerrinden kurtulmuş olduğu kimsedir. Yani o ülkeleri, dünyaları tavrumar eden birisidir. Onların varlığından bitkiler bile nasibini alır. Onların varlığından hayvanlar bile eziyet çeker. Böyle bir kimsedir. O öldüğü zaman bitkiler, hayvanlar, yeryüzü, ülkeler, topraklar ne yapar? Ondan ıstırahata çekilmiş olur. Ondan kurtulmuş olur. İki insan vardır. Biz istirahat edenlerden mi olmak istiyoruz? Yoksa kendilerinden istirahat edilmiş olan kimselerden mi olmak istiyoruz? Tercih yapacağız. Bugün kendilerinden istirahat edecek çok insan var. Ülkeleri tavrumar ettiler. Hale de ediyorlar. Müslümanların kanına giriyorlar. Hale de giriyorlar. Ama bunlar ölecekler. Onlardan kurtulacak bu dünya. Onların şerlerinden inim inim inleyenler onlardan kurtulacaklar. Mümin de aynı keza. Onların zulmüne uğrayan müminler de aynı keza bu sefer ıstırahata çekilecekler. Dünyanın çilelerinden, sıkıntılarından, musibetlerinden artık Allah'ın rahmetine kavuşacaklar. Bakın bir ayet var. Bir ayet dediğim Duhan suresi 25 ile 29. ayetler arasında Allah Azze ve Celle Firavun ve ordusundan bahsediyor. Dikkat edin. Firavun ve ordusundan. Kuran varsa bana bir mushaf verir misiniz? Ha tamam. Burada var. Duhan suresinde Allah Azze ve Celle 25. ayette 497 olması lazım. Bu ayetleri çok iyi dinleyin ha. Eyvallah. Allah Azze ve Celle Duhan suresi 25. ayette diyor ki 25 ve 29. ayetler kardeşler. Kem teraku min cenneti ve uyun. Artlarında nice bahçeler ve pınarlar bıraktılar. Ve zuru'i ve makamin kerim. Ve arkalarında konaklar, büyük büyük konaklar ve ekinler bıraktılar. Ve ni'metin kanu fiha fakihin. Ve kendilerine zevk aldıkları meyveler, bir şeyler bıraktılar işte. Kendilerinden zevk aldıkları nimetler bıraktılar. Başka? Ve kezalike, işte böyle. Avratnâhâ kavmen âkharîn. Onları başka topluluğa, başka kavme miras bıraktık diyor Allah Azze ve Celle. Sonra diyor ki فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْض. Onların ardından ne sema ne de yer ağlamadı.
Feme beket aleyhim. Onların ardından ağlamadı. Ne? Sema ve yer onların ardından ağlamadı. Subhanallah. Kim bunlar kardeşler? Bunlar Firavun ve ordusu. Allah Azze ve Celle bunları nehrin içerisine attı ve boğdu. Sonra Allah Azze ve Celle çok enteresan bir şeydir yani bu. Feme beket aleyhimus semâ'u vel ard. Onların ardından sema ve yer ağlamadı. Sonra Allah Celle ve mâ kânû munzerîn. Onlara mühlet de verilmedi zaten diyor Allah Azze ve Celle. Onlara mühlet de verilmedi. Allah Azze ve Celle onları helak etti gitti. Şimdi demek ki Allah Azze ve Celle burada Firavun ve ordusu ardında ağlanmadığını, semadan ve yerden hiç kimsenin ağlamadığını bahsederken aslında ne demek istiyor? Bazı orduların arkasında yer ve gök ağlar. Öyle bir ordu olalım ki, öyle Müslümanlar olalım ki, öyle saf saf bürünelim ki ardımızda sema ve yer ağlasın. Bazı orduların arkasında ağlamadığı gibi bazılarının arkasında da ağlar. Böyle olalım. Bulunmamız müminlere rahmet olsun. Bulunmamız bitkilere bile rahmet olsun. Bulunmamız hayvanlara bile rahmet olsun. Nasıl ki Firavun ve onun ordusu yeryüzüne fesat ortaya çıkarttılar. Yeryüzünü fitneye boğdular, adaletsizliğe boğdular, zulme boğdular. Biz de böyle olursak eğer hem kendi nefsimizde hem başka nefislerde adaleti tesis edersek, zulümden ceylanın aslandan kaçtığı gibi kaçarsak Allah Azze ve Celle ardımızda öyle şeyler bırakacak ki güzellikler. Sema bile ağlayacak yani. Yer bile ağlayacak. Vallahi kimin ardında sema ve yer ağlarsa o kişi kurtulmuştur. Kimin de ardında sema ve yer ağlamamışsa onda hayırdan zerre kadar miskal hiçbir şey yoktur. Onda şerden başka hiçbir şey yoktur. Hiçbir hayır yoktur onda. Çünkü onun için güzel güzel ameller semaya yükselmemiştir. Onun için yeryüzünde ibadet etmiş olduğu bir yer de yoktur. Hep zulümle doldurmuş olduğu yerler vardır. Bundan dolayı kardeşler, demiş olduğum gibi az önce okumuş olduğum ayet şeylerde de hadislerde de Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunlardan bahsediyor. Çok da meseleyi uzatmak istemiyorum. Yerin ve göğün ardından ağlamış olduğu insanlardan olalım kardeşler. Bunun için ne yapmamız lazım? Birinci nasihatimi unutmayın ve buradaki nasihatlerimi unutmayın. Aslında benden çok Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini sizlere okudum. Bu da 3 tane 4 tane hadis okudum sizlere. 5 tane de ayet okudum. 4 tane de ayet okudum. Zaten bu bizim için Allah Celle diyor ya, onlar Allah'ın ayetlerinden ders almayacaklarsa, onlar işitmeyeceklerse başka ne işitecekler onlar? Başka neyden ders alacaklar? Başka neyden öğüt alacaklar ki onlar? O yüzden kardeşler hem ardımızda ağlayacak toprak parçaları çoğaltalım. Her bulunduğumuz yer bilin ki bunlar bana şahitlik edecek. Ya ağlayacak benim ardıma ya da bana lanet edecek, sevinecek. Bu bilinçle eğer yürürsek kimsenin olmadığı bir yer diye bir şey olmayacak.
Vakkas benim yanımda. Ben korkuyorum Vakkas'ın yanında bir şey yapmaya. Günah işlemeye. Ama Vakkas sadece şahit değil ki. Duvar da şahit. Tek başıma bulunmuş olduğum hasır da şahit. Battaniyeler de şahit. Her şey de şahit zaten bana. Sadece Abdurrahman bana şahit değil ki. Sadece Musa bana, Talha bana, Ebubekir bana şahit değil ki. Her şey bana şahit. Nefesim bile şahit. Her şeyi bırakın, atmosferde bir yer bulun kendinize, bir tabaka bulun. Ya da bir hava boşluğu bulun. O da hiçbir şey olmasın. Sen varsın. Hücrelerin var. İçinde elin var. Onlar sana şahitlik edecekler. Allah Azze ve Celle kardeşler halimizi düzeltsin. Tekrardan bizlere zaferin yollarını açsın. Rabbim nefsini terbiye eden kullarından bizlere kılsın. Rabbim hakkı hak olarak göstersin, ona tabi olmayı nasip etsin. Rabbim batılı batıl olarak göstersin, ondan içtinab etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Vallahu galibun ala emrih velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Velhamdülillahi rabbil alemin.